Ekonomi hep önemli bir gündem. Hane ekonomisi de. İtalya'da böyle bir market gezintisi yaparken çekeyim dedim. Ee, ve hani uygun fiyatlı marketlerden bu. Bizdekiler üç dört harflerle şey yapabilirsin, kıyaslayabilirsin. Şöyle birkaç tane ürüne bakayım bakayım fiyatlar nasılmış. Hızlıca bir kıyaslayalım. Bak şu muzların kilosu genelde bir buçuk euro oluyor. Avokado. Avokado bir tanesi bir kırk dokuz, beş, bir buçuk desen dört ile çarp altı euro civarı avokadonun kilosu. Bunlarda olgunlaşan da var, olgunlaşmayan da var. Mesela limonun kilosu yaklaşık iki buçuk euro. Yani Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum şu anda da. Yani uzun süre, bir süredir gelemedim. Mesela patates iki kilo ne kadar abi? üç euro, yani yüz elli lira diyelim. Patatesin kilosu yetmiş beş. Tabii. Bu biraz pahalı olabilir. Türkiye'de böyle değildir bu. Mesela soğana bakayım. Mesela kırmızı soğan bir buçuk euro. Nereden baksan yani bir nokta altı seksen lira. Bunların fiyatı biraz yüksek. Burası meyve sebze reyonu. Başka ne var? Domates. Domates hep pahalı ya. Domates hep pahalı. Bakıyorum abi domates yani yaklaşık üç euro civarı. Yazın bile çok düşmedi yani. Yani daha ucuzlar var ama Hollanda'dan gelenler ucuz oluyor. İtalyan şeyleri o kadar ucuz değil. Üzümler yaklaşık, şimdi mevsim yavaş yavaş geçiyor ama mesela şurada beyaz üzüm bak, yaklaşık kilosu iki buçuk, iki buçuk, altı euro falan ya. Yok yok pardon, dört nokta, he, dört nokta yetmiş üç euroymuş kilosu. beş hani ne yapıyor? iki yüz otuz lira falan. Elma herhalde uygun fiyatı şu anda. Bunu bir euroya indirmişler. Golden. bir euroya veriyorlar abi. Almayanı da dövüyorlar herhalde diye anlıyorum. Yeşillikler genelde ucuz oluyor. Mesela şöyle bir iceberg. Şöyle bir iceberg'in fiyatı yaklaşık ne kadar bu? sıfır nokta seksen euro. sıfır nokta seksen euro. Böyle roka falan şunlar şeyde satılıyor. Onlar mesela rokanın bir tanesi şurada bir euro civarı fiyatı. Genelde şeyler bu. Hikayeler bunlar. Bir de şurada birkaç tane şeye bakayım. Ne var? Mesela kabak kilosu iki euro. Ha, kestane. Kestane kilosu yedi euro. Tamam, üç yüz elli lira.